Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine size kaya mezarı göstereceğim ve bunun girişini çıkışını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu tarz kaya mezarları genelde rampa aşağı bakan kısımda, dereye bakan kısımda girişleri çıkışları olur. Önce şöyle biraz uzaklaştırıp bölgeye bakmanızı istiyorum. Bölge bu şekilde. Arkadaşlar yani su var, dere var, her şey var. Yaşanabilecek bir alan. <clears throat> Arkadaşlar şimdi belki yine içinizden diyen olacak. Hep bize kaya mezarı gösterip suretler gösteriyorsun. Bizim kafamız karışıyor ya da anlayamıyoruz işi. Arkadaşlar bunu bir daha söylemek istiyorum. Yeryüzünde gerçekten insanoğlu işaret bırakıyor. Genelde kendi fotoğraflarını bırakıyor. Bazen bunun gibi bayan fotoğrafları da var. Mesela papazsa kafasına haç işareti koyuyorlar. Kralsa tac olarak koyuyorlar. Yani dağları, taşları ya da kayayı kesiyorlar, biçiyorlar, dilim gibi alıyorlar. Güneşin vurmasıyla bütün her şeyle tamamen ortaya çıkıyor. Arkadaşlar bu tarz kaya mezarları girişi aslında çok basit. İşi bilene tabi. Mesela <clears throat> bu tarz kaya mezarlarının önü açıktır her zaman. Dereye bakar. Bu da dereye bakıyor. Şimdi buranın size şeklini göstermek istiyorum. Önce tarif etmek istiyorum. Gerçi şu an uydudan bakıyoruz. Sansürlü görüyoruz ama şekli zaten gören görüyor. Bunu kimse inkar edemez. Arkadaşlar bu gördüğünüz bir kaya mezarı. Erkek kaya mezarı. Tabi içinde bir kişi de olabilir, 5 kişi de olabilir. O ayrı konu. Ama burası bir kişiye ait. Yani bir aile de olabilir. Şimdi bu buradaysa dediğim gibi zengin bir insan, değerli bir insan. O yüzden bunu böyle işçilik yaptırıp yaptırabiliyor. Şimdi bu kaya mezarını arkadaşlar yine size şekil olarak tarif etmek istiyorum. Hani tipini, şeklini siz de köyünüzde böyle denk gelirseniz, varsa cep telefonunuz, bilgisayarınız, önce bir yukarıdan yüzeyden bakın. Bir şeye benzetiyorsanız onun hemen önünde kesinlikle bir işaret vardır. Benim gösterdiğim her yerde kesinlikle işaret zaten bulacaksınız. Ama işi bilmeyen arkadaşlar başka şeyi başka şeye benzetip aa ben de şurada şunu gördüm diyebilir. O yüzden fotoğrafın gerçek yüzünü görmelerini istiyorum. Mesela ben bunu çevirdiğim zaman kolay kolay çok da fazla bir şeye benzemiyor. Benzetemeyebilirsiniz. Ben hep en gerçeğini, gerçek olanı buluyorum. Aslında fotoğraf üstünde fotoğraflar var. Yani bunu size çevirip çevirip başka şekilde suretler gösterebilirim. Bunlar var olan bir gerçek. Sadece bilinmiyor arkadaşlar.
Şöyle kısaca özetlemeye çalışayım size. Bakın şuradan başlıyor. Beyazlık bir leke var. Şurayla şurayı ayırın. Buradan şöyle devam ederseniz gerçekten bir insan kafasının kütlesine benziyor. Bakın burası şu an çenesiyle boğazı bakın. Boğazı burada. Şimdi şöyle tarif etmek istiyorum arkadaşlar size. Bakın şurası hemen alnı ve sol gözünün üstü. Çünkü bu sağına yatmış bakan bir insan. O yüzden biz şu an sol tarafına bakıyoruz. Arkadaşlar şurası alnı ve sol gözünün üstü. Dikkat ederseniz zaten burnu burada. Yukarıdan aşağıda bir çizgi gözüküyor. Şöyle ince geliyor. Gölgeden fark edemeyebilirsiniz ama dikkatli bakarsanız gerçek bir fotoğraf olduğunu anlarsınız. Bakın bu da şu gördüğünüz siyahlıkta sol gözü. Yine arkadaşlar hemen burnun altına iniyorum. Şurada bir siyah çizgi var. Aslında burnun altı iki dudak arası. Hemen şuradaki bölgede çenesi, çenesinin altı şu an boğazından dönüyorum arkadaşlar. Viraj yani hilal şeklinde. Elinizi, kafanızı bir derece aşağı doğru bakarsanız yerdeki bir şeye bakar gibi elinizi sürerseniz anlarsınız. Parmağınızı çenenizden aşağı gırtlağınıza doğru 10 santim kaydırırsanız size ne demek istediğimi anlarsınız. Arkadaşlar hemen şu kısımda ensesi, yani kafasının arkası ve ensesi. Ensesi burada. Etrafı bitki, kendisi kaya parçası. Bu gördüğünüz bir kaya mezarı. Arkadaşlar şimdi bunun girişi nerede? Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Alnı, gözü, burnu, ağzı, çenesi. Şimdi böyle bir şey gördüyseniz, gerçekten benim size gösterdiğim gibi bir şeye benzetiyorsanız hemen ağzının önüne bakın. Ağzının önünde kesinlikle bir kayalık, bir kaya parçasında işaretler var. Arkadaşlar bu çok güzel bir mezar. Diğerleri gibi. Çünkü özellikle bunları seçiyorum ben size. Bunlar gerçek kaya mezarları. Ellenmemiş. Ellenmiş olsaydı şu an fotoğraf etrafı bozulurdu. O yüzden şimdi ben bunu buradan size gösterdim. Uzaklaştırayım hatta. Böyle de bir bakın. Benziyor mu benzemiyor mu diye. Benzetemeyebilirsiniz arkadaşlar ama bu gerçek kaya mezarı ve değerli bir mezar. Hatta şöyle dikkatli dikkatli bakarsanız kafasında hani böyle miğfer varmış gibi, bir şey varmış gibi, ensesi aslında kapatılmış gibi. Bakın burada bir çizgi var, şöyle geliyorum. Hani kafasında üstünde aslında bir şey varmış gibi. Ama bunun bütününe baktığınız zaman arkadaşlar bu bir insan. Bakın yine çenesinin altından göster. Şöyle mantıklı düşünürseniz gözü biraz çukurda gölge gördüğü için, anladınız mı? Kafanız karışmasın ama gördüğünüz aslında gerçek bir kaya mezarı. Arkadaşlar şimdi bunu ben burada bulduğumda bakarken bunun etrafında ben bazı şeyler yine gördüm.
Onu da size anlatmaya çalışayım kısaca. Şimdi <clears throat> bu bölge değerli bir bölge. Şöyle bulduğumu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, bölge bu bölge arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dikkatli bakarsanız hep suret, hep suret, hep suret diyeceksiniz. Ama demenize gerek yok. Çünkü bunlar gerçektir. Bunlar hep gizlenilmiştir, gizletilmiştir birileri tarafından, işaret belli olmasın diye. Bunu size bir örneğini vermek isteyeceğim. Arkadaşlar bakın mesela burada şöyle söyleyeyim. Bir kayalık bölge var. Yığma kayalık gibi düşünün. Yani bayağı bir kaya parçası var burada, toplamına bakarsanız. Şimdi bu yığma tümülüs gibi arkadaşlar. Ben size normal diğer tümülüslerden bahsetmiyorum aslında. Ama burası gerçek ve güzel bir mezar. Çünkü şuraya bakarsanız, dikkatli bakın. Mesela burada ne göreceksiniz? Çünkü bunlardan kesinlikle köyünüzde zaten vardır. Bakın burada ağaçları yuvarlak halka şeklinde dizmişler. Görüyor musunuz? Ben bunları başka videoda, başka bir yerde yine size anlatmaya çalıştım. Bunlar işaret arkadaşlar. İşaret. Gerçek işaret. Yani burada taşa işlenmiş işaret yoksa bile bulamayabilirsiniz. Şurayı okusanız burada ne olduğunu zaten anlarsınız. Bakın burada ağaçları dizmişler. Görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın içinde de 2 tane var arkadaşlar. Bu gördüğünüz şu an tümülüse benziyor ama bildiğiniz yığma mera bölgesi, altında değerli bir mezar var arkadaşlar. Böyle yerlerin mezarları da genelde değerlidir. Çünkü hani okuduğum şeyleri zaten zengin insanların yapmış olduğu mezar türü bunlar arkadaşlar. Normal bir araziye kamyonla mal gömseniz ben bunu bulamam. Ama insanoğlu yeryüzüne işlediği için, gizli işaretler bıraktığı için ben bunları okuyorum arkadaşlar. Size anlatmak istediğim bu. Arkadaşlar Şimdi bundan sonra bu tarz videoları çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz kanalımı izlemeye, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.